Hakan.
Sol elinde de silah.
Buyurun efendim.
Alo. Alo.
Alo.
Mustafa Başkan.
Buyurun benim, siz kimsiniz?
Cevher.
Cevher. Hangi hakla hizmet beni arıyorsun?
Başkanım, başkanım. Evindeyim başkanım.
Ne istiyorsun onu bırakmak için?
Onun canını istiyorum. Ne istiyorsun?
Tamam ama onu bırakacağına söz ver, bir şey yapmayacağına.
Kes sesini.
Buluşma yeri söyle.
Ankara balıkçısı.
Tamam, ben hamsi severim, ona göre sipariş ver. Saat kaçta?
8'de.
8'de. Tamam. Yanımızda kimse olacak mı?
Sadece benim adamlarım, sen yalnız geleceksin.
Tamam. Ayşe'yi ne zaman bırakacaksın?
Sen teslim olduğun anda.
Tamam. Senden son bir isteğim var.
Ne?
Cevher, son bir isteğim var senden.
Niye kadar ya?
Cevher, son bir isteğim var dedim senden. Çabuk, çok yazdı hadi. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Helvan bol fıstıklı olsun. Bak pintilik yapma, herkese dağıt, tamam mı?
Tamam. Aradı mı?